Efendim.
Merhaba.
Sizi tanıştırayım mı?
Gel. Allah'ını seversen biraz daha yaklaştırsan ne olur? Şu ağzımı iyice böyle yanaklarım böyle.
Ya tamam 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 tamam. Ya tamam, bir dakika, bugün Haylaz Kız Damla oyununda ilk oyunun değil mi?
İlk oyunumda.
Evet, ilk defa kısa bir zamanda kısa bir provalarla beraber sahneye çıktı. Çok önemli bir önem, çok önemli bence.
Üçüncü oyunum.
Ne o ikinci oyunun?
Üçüncü oyunum.
Ya üçüncü farklı oyunu.
Farklı farklı oyunum.
Üçüncü farklı oyunu da bu oyuna yani çok kısa zamanda hazırlandık.
Evet. Çok evet.
Evet, yani bu çok önemli bir şey.
Evet.
Özgüven olması, sahneye çıkması. Neler söylemek istersin Funda?
Vallahi şimdi bu farklı bir oyundu.
Hı hı.
Ondan sonra her oyun farklı bir oyun ama öbürlerinin provasını çok almıştık. Bunu işte böyle bir iki sefer aldık, sonra Nehir'in hastalığından dolayı falan böyle çok fazla bir araya gelemedik. Çok da güzel geçti. Yalnız bu Haylaz Kız Damla da sadece çocuklar değil, çocuklar eğlenirken anneleri de eşlik etti bana.
<laughs>
Benim bir sahnem var. Ahmet benim babam, babama yalan söylüyorum. Çocuğun annesi bana böyle yapıyor. Sen diyor var ya yalan söylediğin için bunlar başına geldi diyor. Dedim ki gerçekten mi? <laughs> Dedim iyiydi yani.
Şey, bu bahsettiği şey diş macunu sahnesinde çocuklara biz böyle hu yapıp donduruyoruz onları. Kadın da donduğu için sen de yalan konuşuyorsun, sen de böyle olacaksın diye Funda'ya.
Evet. Aynen.
Yani büyüklerin de böyle bir tepki vermesi çok güzel bir şey bence.
Çok güzel. Yani işte çocukları eğlendirirken hem de ayrı zamanda da ailelerini de böyle eğlendirip düşündürüyoruz falan.
Hı hı.
Ondan sonra neyse oyunun sonuna geldik. Zaten görüyorsunuz montumu da giyindim.
Evet.
Kış vakti soğukta artık eve gidelim diyoruz.
<laughs> Evet, evet, evet. Evet, yavaş yavaş.
Öyle işte her şey yolunda. Bazen kavgalarımız oluyor. Mesela bugün kavga ettik biz Ahmet Hoca'yla. Çok büyük <laughs> kavga ettik.
Ama kavgalar bence sahnemiz için, oyunumuz için, tiyatromuz için yapılan şeyler.
Ama
Normal bir zamandan da geçmiyoruz.
evet, evet.
Gerçekten zor bir dönemden de geçiyoruz hep beraber. Ülke olarak da geçiyoruz, millet olarak da geçiyoruz.
Evet, evet.
Her gün güzel haberler aldığımız yanında kötü haberler oluyor.
Çok doğru.
İster istemez psikolojimiz bozuluyor. Ama önemli olan bu.
Evet.
Burada aile olabilmek. Kavga edeceğiz, tartışacağız, bilmem ne yapacağız, kızacağız ama sonuçta devam ediyor hayat ve oyunumuzda, sahnemizde devam etmemiz gerekiyor.
Doğru, doğru. Çok doğru.
Hep kavgayı başlatan kişi kendisi olduğu için de o yüzden konuyu da kendisi açmak gereği duyuyor. Ama olsun.
Duydum. <clears throat> Olsun.
Sonuçta biz birbirimize çok değer veriyoruz burada. Her birbirimiz çok değerli. Tabii en değerli olan tiyatro Gilima'dır burada.
Evet.
Sahnemiz, sanatımız.
Doğru.
O yüzden dolayı da sahnedeki kavgayı başlatan, yani bugün kavgayı başlatan kişiyi yakından size göstermek <laughs> istiyorum, tamam mı? Başka ne demek istersin?
Ben. Ondan sonra bizim oyunlarımız devam edecek. Çok kısa süre sonra size sürprizimiz var demiştik.
Hı hı.
Oyunlarımızı okullarımızda da oynamaya başlıyoruz.
Evet.
İkinci dönem için biz başladık.
Bir dahaki senenin bir anlamda temellerini atıyoruz.
Birçok bir anlamda bir dahaki senenin temelini attık. Birçok okuldan çok güzel geri dönüşler oluyor. Bunu aslında şöyle okullarda neden yapıyoruz? Çünkü gerçekten Gilima Tiyatro'nun oyunları Eğlendirirken gerçekten düşündürüp ayrı zamanda hem ailelere hem çocuklara gerçekten çok güzel bilgiler veren oyunlar olduğu için tercih müdürlerimizin de okul müdürlerimizin de velilerimizin de geri dönüşümü bize bu şekilde.
Evet.
Dilerim her şey güzel olur.
Olur.
Benim için de tiyatro için de hocamız için de farklı bir yol yani benim için en azından 35 yaşından sonra böyle bir olaya kalkışınca öyle oluyor.
Evet. Bu benim hatamdı.
Farklı bir evet.
Hatamın farkındayım.
<laughs>
Ama iyi bir iyi ki bazen insana hata yaparken çok güzel bir hata olur derler ya.
Evet.
Güzel bir hata bence bu.
Teşekkür ederim.
Düzeltemiyoruz <laughs> mecburen Picasso'nun tablosu gibi.
Yok artık <laughs>
<laughs> Bence öyle kalması da gerekiyor.
Aa, artık böyle devam edeceğiz hocam.
Evet efendim, şöyle bir şey, okullara girmemiz sebep yarın bizim tiyatromuz inşallah büyüdüğü zaman gişe açacağız.
Yapacak bir şey yok. Evet.
Gişelerimizde de insanlar davet edeceğiz. Bugünden o günden hazırlıktan temellerini de atmak istiyoruz.
Evet. Evet.
Ayrıca de kaliteli oyunlarımızı çocuklarla buluşturmak istiyoruz.
Doğru.
Buna vesile olan kişi de hanımefendinin kendisidir. O yüzden hata diyorum ben.
Ben.
Hep hata veriyor ve kavgayı da hep o başlattığı için yine hatalı bu.
Hata. Ben.
Biz sizi seviyoruz ama.
Evet. Seviyoruz evet.
Evet.
Yani o konuda hiç şüpheniz olmasın. Ha.
Evet.
Biz sizi seviyoruz yani.
Evet ve bakın.
Kendinize iyi bakın. Yine görüşmek üzere. Yine böyle sohbetlerimiz, muhabbetlerimiz devam edecek.
Görüşürüz.
Tabii böyle her zaman aynı karakterde olamam ben.
Evet, evet. Evet.
Böyle sakin sakin karakterleri de oynayabilirim. Kendinize iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın. Bitirmeyecek konuyu çünkü.
Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.